İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Kadir Topbaş, Gezi Parkı olaylarının ardından belediye olarak aldıkları kararları açıkladı.
Bütün projeler önceden halkla paylaşılacak, halka anlatılacak ve bu konudaki halkımızın görüşleri alınacak ve bu doğrultuda bir çalışma yapacağız. Yani bizim üzerinde ısrarla durduğumuz, göreve geldiğimden beri bir teknik adam olarak ısrar ettiğim çalışmaları daha yoğun bir şekilde halkımla, halkımızla paylaşılacak bir çalışma ortamına çekiyoruz. Halkımızın görüşlerine bunları aktaracağız. Bir otobüs durağı yer değişecekse bile o otobüs durağını kullananlardan bu sorulacak ve nasıl algılandıkları, nasıl kabul ettikleri kendilerinden bilgi olarak aktarılacak.
Topbaş, Gezi Parkı'ndaki çadırların yakılması ile ilgili dört zabıta memurunun açığa alındığını, üç taşeron görevlinin de iş akdinin feshedildiğini söyledi. Başkan Topbaş, uygun görülürse seçimlerde yeniden aday olmak istediğini de belirtti.